Bugünlerde Kur'an-ı Hakîm'in nazarında imandan sonra en ziyade esas tutulan takva ve amel-i salih esaslarını düşündüm. Takva nedir? Takva, menhiyattan, yani Allah'ın haram kıldığı şeylerden ve günahlardan içtinab etmek ve amel-i salih nedir? Emir dairesinde hareket ve hayrat kazanmaktır. Her zaman def-i şer, celb-i nef'e racih olmakla beraber. Yani sen şerre düşme, hayır kazanamasan dahi o şerre düşmemek daha evla oluyor. Çünkü bu zamanda dışarı çıktığınız zaman efendim çok açık saçıklık, her türlü şey, sefahatler ediyor. Sen şey, bu zamanda kendisini şerden korumak, hayra girmek, e, girmenin en iyisi oluyor. Neden? Yani hayır yapamasan dahi o şerden kaçmak en e, efendim lazım bir şey oluyor. Def-i şer, celb-i nef'e racih. Yani şerri def etmek, menfaa, hayrı celbetmekten daha tercih edilir. Yani bu tahribat ve sefahat ve cazibedar hevesat zamanında bu takva olan def-i mefasit, takva olan bu doğrudan Allah'ın haram kıldığı şeyleri def etmek ve terk-i kebair, büyük günahları terk etmek, üssül esas olup büyük bir rüçhaniyet kesbetmiş, tercih edilmiş. Bu zamanda tahribat ve menfi cereyan dehşetlendiği için takva bu tahribata karşı en büyük esastır. Farzlarını yapan, kebireleri işlemeyen kurtulur. Farzlarını yapan, büyük günahları işlemeyen kurtulur. Böyle kebair azime içinde amel-i salihin ihlasla muvaffakiyeti pek azdır. Hem az bir amel-i salih, bu zamanda az bir salih amel, bu ağır şartlar içinde çok hükmündedir. Hem takva içinde bir nevi amel-i salih var. Takva içinde bir amel-i salih var. Çünkü bir haramın terki vaciptir. Buradaki vacipten kasıt farz. Bir vacibi işlemek çok sünnetlere mukabil sevabı var. Takva böyle zamanlarda binler günahın tehacümünde bir tek içtinap, bir tek kaçınmak, az bir amelle yüzer günah terkinde yüzer vacip işlenmiş olur. Bu ehemmiyetli nokta niyetle, takva namıyla, günahtan kaçınmak kastıyla menfi ibadetten gelen ehemmiyetli bir amal-i salihadır. Yani menfi ibadet dediği günahlardan kaçındık mı o menfi ibadet olarak e, bize e, bir şey yazılmış oluyor.
Risale-i Nur şakirtlerinin bu zamanda en mühim vazifeleri tahribata ve günahlara karşı takvayı esas tutup davranmak gerektir. Madem her dakikada şimdiki tarzı hayat-ı içtimaiyede yüz günah insana karşı geliyor. Dışarıda çıktığınızdan otobüse binseniz otobüsün hali. Ne bileyim caddeye geçseniz şimdi hele yaz zamanında efendim böyle. Ee, ondan sonra televizyonu açsanız yüzlerce kanal hep kötü şeyler gösteriyor. Aynı zamanda da insanların fikrine de maalesef çok böyle zehirler atıyor. Risale-i Nur şakirtlerinin bu zamanda en mühim vazifeleri nedir? Tahribata ve günahlara karşı takvayı esas tutup davranmak gerektir. Madem her dakikada şimdiki tarzı hayat içtimaiyede yüz günah insana karşı geliyor. Elbette takvayla ve niyeti içtinapla, yani kaçınmak niyetiyle yüz amel-i salih işlemiş hükmündedir. Sen onu yaptın mı sanki yüz salih amel işlemişsin gibi oluyor. Malumdur ki bir adamın bir günde harap ettiği bir sarayı yirmi adam yirmi günde yapamaz. Bir adamın tahribatına karşı yirmi adam çalışmak lazım gelirken şimdi binler tahribatçıya, şimdi televizyonlarda, internette, ya gazetelerde mesela binler tahribatçı. Binler tahribatçıya mukabil Risale-i Nur gibi bir tamircinin bu derece muvaffakiyeti, mukavemeti, tesiratı pek harikadır. Eğer bu iki mütekabil kuvvetler bir seviyede olsaydı, onların efendim elli televizyon, bizim elli, veyahut da efendim o kadar, o kadar, o kadar mesela şey olsaydı, onun tamirde mucizevari muvaffakiyet ve fütuhatı görülecekti. Ez cümle, hayat-ı içtimai idare eden en mühim esas olan hürmet ve merhamet gayet sarsılmış. Bazı yerlerde gayet elim ve biçare ihtiyarlar, peder ve valideler hakkında dehşetli neticeler veriyor. Cenab-ı Hakk'a şükür ki Risale-i Nur bu müthiş tahribata karşı girdiği yerlerde mukavemet ediyor, tamir ediyor. Sedd-i Zülkarneyn'in tahribiyle Yecüc ve Mecüc'lerin dünyayı fesada vermesi gibi Şeriat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam olan Sedd-i Kur'ani'nin tezelzülüyle ve Yecüc ve Mecüc'ten daha müthiş olarak ahlakta ve hayatta zulmetli bir anarşilik, ahlakta ve hayatta zulmetli bir anarşilik ve zulümlü bir dinsizlik fesada ve ifsada başlıyor.
Zulümlü bir dinsizlik fesada ve ifsada başlıyor. Risale-i Nur'un şakirtleri böyle bir hadisede manevi mücahedeleri inşallah zamanı sahabedeki gibi az amelle pek büyük sevap ve amal-i salihaya medar olur. Aziz kardeşlerim, işte böyle bir zamanda bu dehşetli hadisata karşı ihlas kuvvetinden sonra bizim için en büyük kuvvetimiz iştirak-ı amal-i uhrevi düsturu ile, yani uhrevi amellerde iştirak. Birbirimize kalemleriyle, birbirinin amal-i salih defterine yahut da dualarıyla yazdıkları gibi, yazdırdıkları gibi lisanlarıyla her birinin takva kalasına ve siperine kuvvet ve imdat göndermektir. Her diğer kardeşlere dua etmek, onların muhafazası için Cenab-ı Hakk'a sığınmak. Ve bilhassa fırtınalı tehaccüme hedef olan bu fakir ve aciz kardeşinize mübarek şuur-u selasede ve eyyam meşhurede yardımına koşmak sizin gibi kahraman, vefadar, şefkatkarların şenidir. Bu bütün ruhumla, he, evet, bütün ruhumla bu imdad-ı manevi sizden rica ediyorum. Ve ben dahi iman ve saadet, sadakat şartı ile, iman ve sadakat şartı ile, Risale-i Nur talebelerini bütün dualarıma, manevi kazançlarıma yirmi dört saatte iştirak amal uhrevi düsturu ile bazen yüz defadan ziyade Risale-i Nur talebeleri, Risale-i Nur talebeleri unvanı ile hissedar ediyorum. Bu kere Katip Osman kardeşimizin gayet cami ve çok müjdeli mektubu bu havalede bir bayram yaptırdı. Birbirimize tebrik, bir, birbirimizi tebrike sevk eyledi. Cenab-ı Hak ondan ve sizden ebediyen razı olsun. Onun sisteminde sebatkar çok şakirtler yetiştirsin. Amin. Gül ve nur ve mübarekler, Medrese-i Nuriye heyetleri ve ümmi ihtiyarlar ve masumlar başta olarak umum kardeşlerimize ve hemşirelerimize selam ve selamet ve saadetlerine dua ediyoruz. El-Baki ve El-Baki, kardeşimiz Said Nursi Rahmetullahi.